Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den kucak dolusu selamlar olsun. Winterthur diyecektim. Kreuzlingen'deyim arkadaşlar. Kreuzlingen, Almanya sınırına geldim. Konstanz sınırına geldim. Kreuzlingen'de eskiden yaşamış arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlara buradan 4K bir çekim yapmayı karar verdim. Bu video 4K olacak arkadaşlar. Şöyle bir 12-13 dakika bir çekim yapalım, ne dersiniz? Ve ben de bakayım, ben bu 4K videoyu kaç saatte bu telefondan ayarlayabileceğim, montajını yapacağım, internetten YouTube'a yükleyeceğim. Bu sabah bir kardeşimle konuştum. O da YouTube videoları yapıyor. Yarım saatlik 4K videosu 5 saat sürmüş yükledikten sonra YouTube bu videoları kontrol ediyor arkadaşlar. Herhangi bir saçmalık falan bir şey var mı? Kontrol ediyor. Yalnız kalitesi ne kadar yüksek olursa o kadar da uzun sürüyor bu kontrol YouTube'da. Merak ediyorum bakalım ne kadar sürecek, onu bir deneyelim beraber. Gelin Kreuzlingen'in içinden geçelim. Eski anıları şöyle bir alalım, ne dersiniz? Yanlış gittim. Bir dakika, şuradan bir daha döneceğim. Şöyle buralarda oturanlar da eskiden veyahut da şimdi oturanlar da köylerini görsünler. Ne dersiniz? Burada bir şey rahatsız ediyor. Bunu da buradan alalım. Hiçbir şey rahatsız etmesin görüntülere. Ve buradan yolumuza devam edelim. Sol tarafta Seat araba satış yeri var, gördünüz. Arkadaşlar bana muhakkak yorumlarda yazın. Sizden rica edeceğim. Bu videomu büyük bir televizyonda seyredin. Nasıl, kalitesi nasıl bana yazın, merak ediyorum. Yani ileride böyle 4K yaparsak, yani Full HD oluyor bu. Değer mi değmez mi? Yani yaptığımız çabaya, verdiğimiz emeğe değer mi? Değerse tabii ileride böyle 4K videoları atarız. Böyle çekimi yaparız. Daha da güzel olur. Normal 1080 normal HD çekimi yaptım mı arkadaşlar biliyorsunuz ufak telefonda, iPad'de, bir laptopta baktığınız zaman kalitesi yetiyor. Yalnız televizyona geçtiğiniz zaman televizyon ne kadar büyürse kalitesi de o kadar küçülüyor. Onun için şimdi bu 4K imkanımız var. Ben iPhone Pro'yu en sonuna ayarladım. Yani bundan yüksek kaliteli çekemiyorum bu telefonla. Herhalde ileride 8K'da normal telefonlara da gelecek. Yani 4K geldiyse 8K'da gelir. Ama o tabii ki daha güçlü olduğu için daha da fazla yer kapladığı için daha da uzun sürecek YouTube'a yüklemeye, daha da uzun sürecek onun kontrollerinin edilmesine. Bu arada bu konuyu konuşurken arkadaşlar bakın merkeze geldik, alışveriş yerlerine geldik Kreuzlingen'in. Gelin burasını da bir kere daha seyredelim, ne dersiniz? Şöyle aşağı doğru bir inelim. Buradan sağa. Burada sağlı sollu dükkanlar var, Migros var, bankalar var, çeşit türlü satış yerleri var. Ev kiralama, satın alma büroları var. Var, var, var yani. Telefon satanlar, telefon kontratı yapanlar, Salt olsun, Sunrise olsun, Swisscom olsun, hepsi burada. Burada hız 20. 20'den hızlı gittin mi burada yukarıdaki dalavere kırmızı yanmaya başlıyor. Hava sıcaklığı, bu bilgileri de vereyim. Bu arada biraz ısındı havalar. Dışarıda şimdi 4 derece sıcaklık var. Havalar ısındı biraz. Şubat ayına girdik şükür. Hepinizin Şubat ayı hayırlı uğurlu olur inşallah. Çalışanlar inşallah bol kazançlar yapar, hayırlı işleri olsun. Bakın burada da tam 20 gidiyorum, hemen kırmızı yanıyor. 20 serbest ama gene kırmızı yanıyor. Hızımıza dikkat. Sol tarafta Migros Bank. Migros'un bankası da var İsviçre'de. Migros'un neyi yok ki, her şeyi var. Ve buradan şimdi bu yolu aşağı doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar, yayan gittiğiniz zaman 3 dakika sonra Almanya sınırı geliyor. Sallana sallana da buradan geçebilirsiniz. Bazen memur duruyor orada, bazen durmuyor. Ama siz geçtim, aa kurtuldum demeyin. Sizi 1 kilometre, 10 kilometre sonra bile durdururlar. Gel bakayım derler. Yani onların durdurma hakkı var. İsterseniz Almanya'ya girdikten sonra 30 kilometre içeri giriş yapın, gene durdurabilirler. İsviçre'de böyle oluyor. Tanıdığım arkadaşların da başına geldi yani. Almanya'dan geldiler. İsviçre'ye giriş yaptılar. Kontrol falan yok. 30 kilometre falan gittikten sonra gümrük memurlarının özel arabaları var. Zoll diye yazılı. Onlar onu durdurmuştu biliyorum yani. Ve burada nereye geldik? İstasyona geldik. Tren istasyonu, otobüs istasyonu. Buradan da sağa gidiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Kreuzlingen. Bu yeni tren istasyonu Kreuzlingen'in, bir de eski tren istasyonu var. Geçen de orasını da çekmiştim size.
Şimdi buradan ileriden sağa saparsak, aşağı doğru gidersek yeni gümrük kapısı geliyor. O yeni yapıldı. Bayağı büyük orası. Tırlar mırlar da zaten oradan geçiyorlar. Bu önümüzdeki tır Romanya'dan gelmiş. Herhalde Almanya'ya geçecek. İşte o yeni sınır kapısına gidiyor. Yani benim tahminim veyahut da otobana geçecek oradan Zürih'e doğru yol alacak. Frauenfeld, Winterthur, Zürih'e doğru yol alacak. Bu da olabilir. Biz yine Kreuzlingen'in içine doğru gidiyoruz. Şöyle dört dörtlük Kreuzlingen'i size göstermek amacım. Ve ondan sonra da gelecek müşteriye yolculuk devam. Arkadaşlar bu videoyu pek fazla uzun yapmayacağım. Dediğim gibi 10 en fazla 13 dakika olsun. Bu bir deneme videosu olacak. Bakalım kaliteden memnun kalacak mısınız? Ben memnun kalacağım mı? Montaj ne kadar zamana ihtiyaç görecek, bunları denemek için bu videoyu hep beraber yapıyoruz. İnşallah buraları hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitmiştir. Video tabii ki hoşunuza gittiyse arkadaşlar bir like verin. YouTube buna çok çok titizli bakıyor. Like ne kadar geliyor, yorum ne kadar geliyor. Bir yorum yazın, bir like verin. Tabii ki sevinirim. Abone olmadıysanız, abone olursanız tabii ki daha da çok sevinirim. Şimdi ileride büyük bir kilise var. Onu da şöyle uzaktan görünüşünü alalım. Ve buradan sağa doğru yine merkeze doğru devam edelim. Buralarda eskisi gibi Türk yok gibime geliyor bana. Vardır da ama eskiden daha çok vardı. Burada dokuma fabrikaları vardı, ayakkabı fabrikaları vardı. Çoğu kapandı. İşçiler gitti. Çoğu abilerimiz, Türk gurbetçiler geri döndü. Temelli dönüş yaptılar. Emekli oldular. Emekli olmasalar da geri döndüler. Vatana geri dönüş yaptılar. Burada kalmadı pek, yani Türk eskisi gibi yok diyebilirim. Evet arkadaşlar bakın döndük dolaştık. Size amacım Kreuzlingen'in içini göstermek, caddelerini biraz göstermek. Buradan sağa gene sapıyorum ve merkeze doğru yol alıyorum. Gelin buraları da görelim. Buraları da bir görmüş olursunuz. Efendime söyleyeyim.
Burada oturmuş, eski oturmuş seyreden abilerime kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Veyahut da burada oturan, burada buralardan beni seyreden herkese kucak dolusu selamlar olsun. Tabii ki hepinize İsviçre'den selamlar arkadaşlar. Kimseyi unutmak istemiyorum. Dünyanın her yerine nereden beni duyuyorsanız, görüyorsanız, seyrediyorsanız hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Ve geldik, gene aynı yere geldik. Biraz evvel buradan geçmiştik. Arkadaşlar ben buradan U dönüş yapacağım, geri döneceğim. Ve müşteriye doğru yol alacağım. İleride de videoyu kapatacağım tabii ki. Bir deneme bu. Bakalım nasıl olacak dediğim gibi. İnşallah siz de memnun kalırsınız videonun kalitesinden. Ama zannederim bayağı beni yüklemek için uğraştıracak. Uğraştıracak gibime geliyor. Göreceğiz. Bu arada 11 dakika oldu. Ben şurada sağda durayım arkadaşlar. Müsaade ederseniz şöyle adam gibi videoyu da kapatalım. Şöyle buradan bunu da koyalım. Polis molis gelirse başımız belaya girmesin. Evet. Evet arkadaşlar, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Biraz evvel dediğim gibi birkaç kere dedim zaten. Bir deneme videosu bu. Ben şimdi bunun hemen montajlarına başlayacağım. Bakalım bu akşama kadar bu videoyu yükleyebileceğim mi? Ben de merak ediyorum. Çünkü 4K. Şimdilik hepinize hayırlı günler, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar olsun arkadaşlar. Tabii ki görüşme dileğiyle yine hepinize sıhhatinize dikkat edin diyorum. Sıhhatli kalın diyorum. Benimle kalın, hoşça kalın Murat.